Evet, bugün Şükran Hanım ve Berrin Hanım'ı misafir ettik. Daha önceden e, yine benim takipçilerimden de e, daha önce de paylaşmıştım. Ve fırsat olarak paylaştığım Rüya Evleri e, sitesindeki yüksek giriş dairenin artık yeni sahibi kendileri. Bugün tapu devrimizi yaptık. E, nasıl bir süreç oldu Berrin Hanım?
Nasıl bir süreç oldu? Ben İstanbul'da oturuyorum.
Hı hı.
Arkadaşım, yakın arkadaşım benim, kardeşim gibi. Ee, sosyal medyadan sizi gördüm.
Evet.
Takip ettim. Her paylaşımınızı beğendim bir kere, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Ee, YouTube şeyleriniz var.
Evet, videolarımız var.
E, pro, videolarınız var. Onları takip ettim. Kızıma gösterdim, bu ev nasıl, şu ev nasıl diye. En sonunda kimseye hiçbir şey söylemeden ben arkadaşıma söyledim. Dedim ki böyle böyle dedim. Orada ben dedim sosyal medyadan birisini gördüm dedim. E, gidip bakalım dedi. Gönderdiğin evler de güzel. Yani sizi tanımadan, yüzünüzü bile görmeden,
Hı hı.
Neden?
Evet.
Evet.
ofisinizi bile görmeden biz gözümüz kapalı geldik ve yolda ben kimseye bir şey söylemedim ama yolda Şükran'a dedim ki evi cebimize koyup İstanbul'a döneceğiz dedim.
Ya.
Evet. Öyle de oldu zaten.
Ha, evet öyle oldu.
İnan bana aynen kalbimizden ne geçiyorsa öyle
Hı hı.
Hı hı.
oldu ama bu en çok e, Rabbim ya bana yardım etti. Hani iyi insanlar çıkarsın diye ben her zaman dua ederim.
Evet. Hı hı.
Ama senin diyorum, çok küçüğümsün.
Evet. Evet.
E, senin konuşman, cana yakınlığın,
Güler yüzün, cana yakın,
Teşekkür ederim.
azmin,
evet.
Hı hı.
azmin o kadar güzel bir azmin var ki yani evi yani insanın almayacak bile olsa gidip kredi çekip ev alır yani, bir de öyle bir şey var.
Al.
Çok teşekkür ederim. Ya burada tabii ki sizin niyetiniz de önemli.
O şekilde gerçekten ben mesela buraya geldik, biz evi gördük Şükran'la, beğendik. Tabii biz bütçemize göre aldık evi.
Evet.
E, gönlümüz isterdi ki mesela benim kızlarım ki anne keşke biraz da büyük. O her şey sırayla yavaş ama bizim içimize sindi ev.
Hı hı.
İstanbul'a döndükten sonra bile kızlara anlattım, seni anlattım. Hani Emre şöyle, Emre yapacak, Emre evde bir Emre tüttü yani.
Evet, çok teşekkür ederim.
Yani gönlümüzden geçen bu. Şimdi tapuyu almaya geldik.
Hı hı.
Tapumuzu aldık.
Paramızı verdik, tapumuzu aldık ve gerçekten çok yardımcı oldun. Yani elektrik faturama bile, onları bile yaptın.
Hı hı.
Artı anahtarımı almıyorum, sana bırakıyorum.
Daha işimiz var.
Doğalgazımı.
Doğalgaz vesaire açılacak.
Daha işimiz var. Asla peşini bırakmam burada.
Evet.
Cacu deyince senin yanındayız.
Hı hı. Evet. Her zaman.
Çok güzel bir süreçti. Daha doğrusu Güvenilir ve e, hani insanın itimat etmesi güzel geçen bir süreçti.
Hı hı.
İnsanın içine böyle ay acaba bir şey olacak mı? Yani zaman çok kötü gerçekten.
Ne yazık ki.
Böyle bir duygularla ben karşılaşmadım. Sen?
Evet, ben de karşılaşmadım. Söyledim yüzüne
Evet.
Ha.
karşı da.
Aynen öyle.
Söyledim zaten. Hı
Evet.
Yani içimizden, benim içimden şahsen böyle bir şey geçmedi.
hı.
Sana çok güvendik.
Hı hı.
Seni çok sevdik.
Sevdik.
Çok teşekkür ederim.
Ha.
Bir mukabele aynı şekilde ben de sizleri çok sevdim.
Gerçekten çok sevdik. Aldığımız evde sana buraya yakın olması artık benim için sevindirici.
Komşu olmuş olduk.
<laughs> Senin için nasıl bir şey bilemem
Evet.
<laughs> Artık yazın gelip gittikçe zaten dışarıya masada atıyoruz.
artık burada.
Yazın gelip gittikçe otururuz.
Aynen,
Kahvemizi de
Oturur, evet.
kekler,
içeriz.
Hı hı.
poğaçalar benden, çaylar senden.
Evet.
Allah işini, yolunu açık, bahtını güzel eylesin.
Evet.
Allah razı olsun.
Dualarımız seninle. Sen yani beni bir ev sahibi yaptın. Senelerdir istediğimiz. Arkadaşım hep söylerdi. Bir evcik olsun, bir evcik olsun.
Amin. Ha, evet. Evet.
Aha, gerçekten de bir evcik oldu yani.
Oldu. Evet.
Çok memnun oldum ben de sizin adınıza.
Sayende bütün güzel dileklerim yani bunlardan ibaret. Çok memnun kaldık. İlgine, alakana, hizmetine çok memnun kaldık.
Yani aslında şu, e, şimdi sosyal medyada az önce söylediğiniz gibi liyakat problemi aslında her meslek dalında, her alanda bulunuyor. E, sosyal medyada da çok fazla böyle sahte ilanlar dönüyor. E, buraya...
Şimdi lafını kestim, dinle.
Hı.
Sosyal medyadan yiyecek olarak Afyon'dan e, eve sipariş vermiştim.
Evet.
O kadar çok methettiler ki.
Hı hı.
İlk etapta şöyle birkaç tane geldi, aldım.
Hı hı.
Ama ikinci etapta yaptığımda benim bütün paralarımı alıp, çok fazla para değildi.
Hı hı.
E, bu pandemiden önceydi. Aldılar paramı, bir daha göndermediler. Hatta Hatay'dakileri falan dolandırmışlar.
Evet.
O oldu. Hayatta kesinlikle sosyal medyadan bir şey almam.
Hı hı.
Sosyal medyaya güvenmem demiştim.
Evet.
Bu da onun demek ki bir, yani bir kapı kapanır bir tane açılır. Bu da o
Açılır.
Evet.
oldu.
Ya şöyle tabii ki, e, o birazcık daha geleneksel alışveriş yöntemine dönüyor. Hani işte ürün sipariş veriyorsunuz, para gönderiyorsunuz, ürün geliyor falan ama burada zaten izleyiciler hani, e, gördükleri evleri eğer satılmamışsa zaten kısa süreç içerisinde satılması çok da mümkün değil.
Aha, evet.
Bir günlük, iki günlük süre içerisinde ama bir hafta, iki hafta içerisinde paylaştığım evlerde hızlı bir şekilde satılıyor ki en yakından örneği sizsiniz.
Evet.
Yani gerçekten çok kısa bir sürede biz karar verdik.
Hı hı.
Ben Şükran'a evleri gösterdim, attım.
Ben be çok beğendim.
Evet.
Biz ne günü geldik buraya? Hafta sonuydu.
Nasıl?
Pazar günü turla geldiniz.
Bak, evet evet.
Evet.
Hemencecik biz hafta sonuna buraya geldik. Bir hafta sonraki pazartesi tapumu aldım.
Aynen öyle. Tapumuzu gösterebiliriz.
Evet. Tapumuzu göster. Evet.
Birazdan Dask'ın da çıktısını alacağım bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun
O da aklımda.
Ha, evet, o WhatsApp'taydı
inşallah.
Evet.
böyle.
Sağlıkla, ağız tadıyla oturmak nasip etsin.
Sağlıkla. Amin. Hep birlikte inşallah.
İnşallah.
Peki şunu da sormak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Rica ederim. Şunu da sormak istiyorum. Gördüğünüz birçok ev vardı. Seçenekler.
Hı.
Daha yani bütçenizin altında olan daha uygun fiyatlar da vardı.
Ya, evet.
Ee, biz gezerken bunların hepsini gördük, hemen hemen hepsini, değil mi? Çünkü daire içerisinde bakın burası burası, burası burası diye.
Evet, hepsini gel.
Şimdi bunu özellikle niye belirtiyorum biliyor musunuz? Video kaydında da belirtmek istiyorum çünkü e, Fiyatlara inanamayan insanlar e, ilanın gerçek olmadığını, işte bizleri de tanımadıkları için alta yorum yapıyorlar.
Hı hı.
Kötü yorumlar yapanlar oluyor bazen.
Hı hı.
Tabii ki herkesi memnun etmek mümkün değil.
Yok, şimdi şöyle bir şey.
Yok.
Ben mesela buraya ilk geldiğim vakit sen bana dedin ki
İlan. Hı.
Hı hı.
e, Berrin Hanım ne istersin? Hani nasıl bir? Ben ne dedim?
Hı hı.
Denize yakın olsun çocuklarım için. Şehre de birazcık yakın olsun. Yaşımdan dolayı bir sağlık ocağı bir bir şey.
Evet.
Hani ben tam ortasında çok büyük olmamak kaydıyla hani benim toparlayabileceğim bir ev olsun diye söyledim.
Hı hı.
Ben ne demek istediğini anladım dedin.
Evet.
Beni bir sürü eve götürdün. Çünkü neden? Benim sana gösterdiğim ev o senin kafandaydı.
Evet.
En son gösterecektin bana.
Hı hı.
Ben mukayese edeyim diye. Ben onu anladım.
Aynen öyle. Evet.
Gittim, güzeli de vardı.
Hı hı.
Birinin doğalgazı yoktu, birinin bir şeyi yoktu. Hepsi güzeldi, kötü değildi.
Hepsi gösterdiği gibiydi.
Hı hı. Evet.
Ama aynı aynen
Reklamdaki gibiydi.
Hı hı.
Evet.
reklamdaki gibi.
Evet.
Bu dairelerin içlerine girdik mi? Ee, sizlere gösterdim mi bunları?
Vallahi ben biz buraya geldiğimizde aşağı yukarı sekiz sekiz ev gezdik.
Sekiz ev gezdik.
Evet.
Benim aldığım haricinde bayağı ev gezdik.
Hepsi gördüğümüz.
Yani hepsi de gerçekten gördüğümüz birebir. Hatta hiç de yabancı gelmedi.
Gel.
Mesela bir Hakmor'un üstünde vardı.
Evet, evet. <laughs>
E, gri şey tavanlı falan. Onların hepsini
Spot aydınlatmaları falan.
Spot aydın aynen.
aynen aynen hani o
Evet.
Hı hı.
kadar çok bakıp incelemişiz ki sanki daha önceden gördük gibi.
Gör.
Evet.
Ama bu alacağımız eve daha çok ısındık konumu bakımından bir de birazcık.
Bir de tam aradığınız gibi bir yerdi. İşte doğalgazı vardı, kombisi vardı, havuzluydu, site içerisindeydi.
Aynen. Aynen. Havuzlu. Aynen, aynen. Bir de e, çok fazla mesela ben daire site olsun istemedim açıkçası.
Evet.
Site paraları birazcık fazla diye duyduğum için. Ama bunun fazla değilmiş.
Buranın o kadar fazla değildi.
E, gayet normalmiş yani.
Evet.
Bilmiyorum vallahi biz çok memnunuz.
Memnun bırakabildiğimiz
İçimden
Fiyattan evet.
için <laughs>
geçenler bunlar, kalbimden geçenler. Allah her zaman diyorum yolunu bahtını açık etsin.
çok teşekkür ederim.
Çok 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 iyi davrandın. Herkese teşekkür ediyoruz tekrardan ve tekrardan.
Hı hı.
Hani şirketine, arkadaşlarına, öncelikle sana.
Evet, E F F Yapı İnşaat olarak Aleyna Hanım'la görüşmüştünüz telefonda.
Evet.
Ondan bahsetmemek haksızlık olur.
Evet, Aleyna haksızlık olur.
Evet.
Aleyna ile ben çok sohbet ettim.
Evet.
Şöyle, e, bizim bir hastane sürecimiz vardı İstanbul'da.
Hatırlıyorum. Çok geçmiş olsun.
E, yavrum aradı, evet kaç kere aradı, hastanedeyken de aradı.
Hı hı.
Hani hem randevu almak için hem de hani hasta durumunu sormak için. Yani ilginiz, düşünceniz bambaşka.
Evet.
Hiç bu fikirlerle gelmemiştim. Hani dua ettim çok dedim, başından da dedim ya size.
Evet.
Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın diye. Bu kadarını tahmin etmiyordum.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Rabbim çok iyi insanlarla karşılaştırdı. Arkadaşım da ben de yani çok memnun kaldık.
Videolarının daha çok e, olmasını temenni ederim ki.
İnşallah bu videodan sonra olacaktır diye düşünüyorum.
Ha.
Sizin de sayenizde.
Yani neden?
Gerçi ne yaşadıysanız onları anlattınız. Ekstra bir şey paylaşmadık.
E, yok, ekstra bir şey paylaşmadım.
Hı hı.
Gene takip edeceğiz, gene bakacağız. Bakalım zaman ne gösterecek, olur mu? Belki aldığım fiyatın daha üstüne satarım, daha güzel ev alırım.
E, alırım.
Mümkün.
Evet, evet.
Onun için, e, onun için takibini asla bırakmam.
Mümkün. Evet. Hı hı.
Hani buraya geldiğimizde de peşini asla bırakmayız.
Ne zaman neye ihtiyacınız olursa her zaman.
Yani bütün çünkü ihtiyacımız olacak evi
Evet. Ha, o. Ha.
Evet.
e, düzenlemede, yardımlaşmada.
Hı hı.
Bu kadar diyorum. Her şey için çok çok teşekkür ediyorum.
Peki sizleri <laughs> tapumuzu gösterebiliriz.
Tapumu gösteriyorum.
Tabunuza ha.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Büyük bir şerefle
Güzel günlerde oturun inşallah. Evet.
Sağlıkla.
gösteriyorum. Emre'nin sayesinde aldım.
İçerisinde mutluluklar geçirmenizi dilerim ben de.
Evet.
Amin. Çok teşekkür ediyorum. Her şey için çok çok sağ ol.
Ee, evet efendim, sizler de Berrin Hanım gibi, Şükran Hanım gibi e, ev sahibi olmak isterseniz, e, hatta bu süreçte benim sizlerle ilgilenmemi, yakinen e, sizlere yardımcı olmamı isterseniz e, sadece bana ulaşmanız yeterli. Ben gayrimenkul uzmanı Emre, Sakarya Karasu'da E F F Yapı İnşaat'ta satış danışmanı olarak çalışmaktayım. Ee, yine videonun altına WhatsApp linkimi, e, telefon numaramı ve Instagram adresimi bırakıyorum. İsteyen herkesin gönlünce olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.